Ekonominin başına Mehmet Şimşek geçti. İçişleri Bakanlığı Ali Yerlikaya'ya devredildi. Önemli makamların yeni sorumluları belli oldu. Yeni kabinede en merak edilen bakanlık Hazine ve Maliye Bakanlığı'ydı. Nurettin Nebati görevi yeni sahibine devretti. Türk ekonomisinin başına Mehmet Şimşek geçti. Bakan Mehmet Şimşek ilk mesajını da devir teslim töreninde verdi.
Sürdürülebilir yüksek büyüme için mali disiplinin tesis edilmesi ve fiyat istikrarının sağlanması temel hedefimiz olacaktır. Orta vadede enflasyonun yeniden tek haneli rakamlara düşürülmesi, her alanda öngörülebilirliğin artırılması, cari açığı azaltacak yapısal dönüşümün hızlandırılması ülkemiz için hayati önem taşımaktadır.
Görev süresi boyunca icraatlerinden söz ettiren bir başka bakansa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu. Soylu'nun yerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya geçti.
Bundan sonraki süreçte de tüm müktesebatımızla elimizden geldiğince ve aziz milletimizin ve devletimizin emrinde olduğumuzu, İçişleri Bakanlığı'nın ve bu büyük devletin başarısı için gece gündüz duacı olacağımızı huzurlarınızda bir kez daha ifade etmek isterim.
Yerlikaya yeni görevini düzenlenen törenle devraldı.
Aşkla çalışan yorulmazmış. Bizler de aşk ile çalışacağız ve Allah'ın izniyle de yorulmak bilmeyeceğiz. Ve bunu da hep birlikte el birliğiyle yapacağız.